Mikrodaki bir stoğa barkod nasıl tanımlanır? Bunun için stok ürün hizmet yönetimi, kartlar, stok tanıtım kartı, tekrar stok tanıtım kartı. Barkod tanımlamak istediğimiz ürünü seçiyoruz. Barkod tablosu alanından sol artı butonuna basarak barkod ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, eğer ürünümüz renk beden bazlı değilse veya parti logla takip edilmiyorsa direkt olarak buradaki barkod tipini seçebilirsiniz. Genelde E on üç kullanılır. İşte içerik kod artı miktar olabilir. Yani okutulduğunda hem kod hem miktar mı atsın? Yoksa hem kod hem birim fiyat mı? Hem kod hem tutar mı atsın? Bunu siz belirliyorsunuz. Biz şu an sadece ürünü çağıralım. Koduna da burada e, bir E N numarası verelim. on üç haneli. Burada bu barkod okutulduğunda hangi birimle hareket etsin? Adet. Yani burada birim, her birim bazında barkod tanımlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir perakende satış yeriniz varsa e, barkod okumayla stokları stok, stokları satış faturasına çevirmek isterseniz e, bu barkodu okuttuğunuzda bir adet düşecektir. Ama bu barkodu okuttuğunuzda işte kutunun içerisinde kaç tane varsa o kadar düşer. Kolinin içerisinde kaç tane varsa o kadar düşer. Palet içerisinde ne kadar varsa o kadar düşer. Tabii ki burada düşecek olan rakamlarda detay bilgilerdeki birimlerin içerisindeki katsayı. Örnek veriyorum, bu kutu onluymuş. Yani biz barkod tablosuna gelip burayı kutu seçtiğimizde, bu barkodu okuttuğumuzda bir kutu yani on adet olarak işlem görecek barkod numarası. Ürün tekstil ürünü değilse, renk beden bazında takip edilmiyorsa bu alanları boş bırakabilirsiniz. Yine istediğiniz kadar barkodu tanımlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu barkodu aynı zamanda alıp şöyle son hanesini değiştirelim. E, adet kısmını kutu, aynı şekilde koli ve palet bazında işlem görebilirsiniz. Tabi bu barkod numaralarının belli bir sistematik yapıya göre e, yazılması gerekir. Her barkodu barkod okuyucular okumaz. Daha sonra bu işlemleri yaptıktan sonra kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt işlemleri gerçekleştirdiğinizde yani şu an mesela şu barkodu alalım. Şöyle kopyalayalım. Bir satış faturasına gelelim.
Burada Kontrol B tuşuna bastığımızda şöyle gelelim. Kontrol B tuşu, bakın barkod açıldı dedi. Burada Kontrol V yapıp sıfırla diyelim. Paste diyelim, yapıştır. Daha doğrusu girmemiz gerekecek. Ee, şöyle bir örnek yapalım hızlıca. Bakın şurada barkod tablosundaki rakamı girelim. Kenara alalım. sekiz yüz altmış dokuz beş yüz yirmi bir dört yüz yetmiş beş seksen dokuz altmış beş. Enter'ladığımızda bakın bir adet attı. Şimdi diğerine bakalım. sekiz yüz altmış dokuz beş yüz yirmi bir dört yüz yetmiş beş seksen dokuz altmış üç paleti okutuyorum şu anda. Enter'ladım. Bakın bir adeti otomatik olarak attığını görüyorsunuz. Barkodları tanımladıktan sonra bu şekilde barkodlarınızı da mikroda kullanabilirsiniz.